El aletleriyle çalışma. İş yerlerinde el becerisine dayalı olarak kullanılan el aletleri vardır. Özellikle küçük işletmelerde meydana gelen iş kazalarının büyük bir bölümü bu aletlerin doğru kullanılmamasından veya arızalı olmalarından kaynaklanır. El aletlerinin kullanılması sırasında meydana gelebilecek iş kazalarına karşı alınabilecek tedbirler şöyle sıralanabilir. Yapılacak işe uygun alet seçilmelidir. Aletler temiz tutulmalıdır. Aletler kullanılmadan önce kontrol edilip vurma aletlerinin başları mantarlaşmış veya çapaklaşmışsa taşlanıp tamir edilmelidir. Sapları kıymıklaşmış, kırılmış veya gevşemiş aletler kullanılmadan önce değiştirilmelidir. Her aletin kendine ait depolama yeri olmalıdır. Aletler yerlerine konulmalı, çalışanların veya başkalarının üstüne düşebilecek veya ayağına takılabilecek yerlere bırakılmamalıdır. Özellikle keskin ve sivri uçlu olan aletleri ceplerde taşımak tehlikelidir. Bu nedenle alet çantası kullanılmalıdır. Herhangi bir el aleti üstüne gereğinden fazla basınç veya kuvvet tatbik edilmemelidir. Parçalarının fırlamasına sebebiyet verebilecek yontma ve buna benzer işler yapılırken emniyet gözlüğü kullanılmalıdır. El aletleri sürekli bakım isteyen aletler olduğu için hemen her işin başlangıcında ve bitiminde bu aletlerin sağlamlığı kontrol edilmelidir. Tezgah üzerinde sadece gerekli olan takım ve aletlerin bulundurulmasına ve bunların belirli yerlerde olmasına özen gösterilmelidir. Örneğin tezgah üzerinde ölçme ve markalama aletleri bir bölümde, kaba aletler başka bir bölümde, sürekli ve ara sıra kullanılacak olanlarsa farklı yerlerde bulundurulmalıdır.